Evet, bu haberle birlikte efendim bültenin sonuna geldik. Gün içerisinde sıcağı sıcağına olup biten ne varsa farklı noktalardan aktarmaya çalıştık sizlere. Bülteni burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.
Yani bütün bu tecrübeleri anlatmak istedim. Yani bir genç kadının yaşadığı zorluklar. Çünkü dediğim gibi jenerasyonumda yoktu. 40'larda, 60'larda, 80'lerde vardı ama 90'ların sonu ve 2000'lerin başını anlatan bir şey yazmak istedim. Sonra yazıldı ama. Bir de şeyi hatırlatmak isterim bu kitapla ilgili. Bu kitap yayınlandığı zaman Türkiye'de Susma Bitsin hareketini yeni kuruyorduk biz. Me Too'nun bir devamı gibiydi. Yani bir ifşa süreci, işte basında ve sanat dünyasında tacize uğrayan kadınlarla ve şiddete uğrayan kadınlarla dert ortaklığı, yol arkadaşlığı yapmaya karar vermiştik. Bu kitapta onu da
Modern olmak bir seçimdir ve çok kahramanca bir seçimdir.